Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler getirdim. Biraz önce kendi Instagram hesabından canlı yayın açan Kerem Bürsin İngilizce konuştu ve seyircilerine seslendi. Tabii ki ben de bu görüntüleri görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Herkes Hanker çiftinden canlı yayın bekliyor. Bakalım ne zaman canlı yayın paylaşacaklar. Tabii ki ilk kareler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.